Yine gelmişler. Şarkı istiyorlar senden.
Abi basketçi oldu galiba. Baskete sardı bu aralar ya.
Ha?
Aha.
Şarkı istiyorlar senden. Bir şarkı söylesene.
Şarkı bekliyoruz.
Bir şey söylesene. İşte biz o gün tükeneceğiz ya. Söylemeyeceğim. <laughs> Okuldan yeni aldım. Yorgun biraz daha.
Bir koyalım abi önce onu.
Onu bir koyalım mı?
Doğum gününde giymiştin kıyafeti.
Evet.
Harry Potter mı olmuştun?
Hı. Dur orada dur. Otur orada.
Orası yasak. Yasak yasak.
Otur otur abi.
Aman aman aman.
Gel buraya.
Şoför koltuğuna geçecek galiba.
Gel buraya. Nereye?
Oraya oturulmaz. Buraya yasak orası.
Orası yasak.
Buraya buraya. Olmazsa bak ceza kesiyorlar.
Bak polisler kızar sonra.
Gel. Gel buraya.
Polisler kızar, evet. Kızar.
<laughs> Neden kızın?
O yasak çünkü çocukların oraya oturması lazım.
Sen de polissin ya. Bir şarkı söyleyeceğim mi? Bir söyle şu mikrofonu, al şu mikrofonu.
Ha bir tane söyle. Bir tane söyle ya.
Al şu mikrofonu ya. Al şu mikrofonu al. Al. Bak gizliyor kendini.
Abi neyse.
Basına konuşmuyor. Basına tepkili.
Nasıl tepki?
Gel. Şunu bağlayalım. Bunu da ver.
Basına tepkili.
Bağlayacağım. Bağlamazsam bak mahvederler beni.
Kız evet evet.
Bağlamazsam var ya. Oho yandım. Nereye gidiyoruz biz? Nereye gidiyoruz biz? Nereye? Nereye? Oyuncak almaya.
Oyuncak.
Nereye gidelim oyuncak almaya?
Ya.
Merhaba.
Merkeze gidelim.
Sürekli oyuncak galiba istek.
Sürekli ya.
Başka ne olacak? İsmail bilmediğim için sana İsmail.
Tamam geldim.
Abi nasılsın?
Sürekli.
Programda çok güzel gidiyor.
İyi çok şükür. Siz nasılsınız?
Programdan çıkıp herhalde Burak'ın okul çıkışına yetişiyorsun.
Aynen aynen onu, onu aldım okuldan. Öyle yemek yedik, et yedik.
Abi ben hemen konuyu sorayım da. Geçen gün doğum gününde bir fotoğraf paylaşıldı. Buse Hanım.
Sonra silindi.
Çocuklarım yanımızda olduğu sürece hayatımdan.
Hiç bana öyle öyle şeylerle ilgili ben bir şey söylemiyorum biliyorsun.
Ama abi şimdi her... Ama yok kendi paylaşımını sor.
Yok ben yine aynı şeyi söyleyeceğim.
Abi yok kendi paylaşım yaptığı için yani bir yerde.
Te- teşekkür ederim. Vallahi öyle şeylerle ilgili bir şey konuşmayalım.
Kendisi de alyansı çıkardı. Siz de çıkarmışsınız abi gördüğüm kadarıyla.
Teşekkür ederim.
Ha sizinki de yok.
Yok orada bak ben çirkinim abi pardon dur olmadı yalan oldu.
Ölene kadar bizde de durur mu diyorsunuz abi?
Hadi görüşürüz. Öyle şeylerle ilgili bir şey soracaksanız onu cevaplamayacağım.
Abi yok hani şimdi paylaştığı için soruyorum. Yoksa bizim yani bir de bir haber var şimdi bilmiyorum onu da gördün mü ama Es Esra Hanım Esra Hanım fotoğraf paylaşmış.
Teşekkür ederim. Vallahi sağ olun. Bir daha mı geldi? Öp, öpüyorum hepinizi.
Be bir beğeni beğenmiş.
Vallahi bir şey konuşmayacağım. Hepinizi çok seviyorum.
Peki abi.
on dört Şubat'ta fotoğraf bekliyorduk tabii.
Sizin de beni, bizi sevdiğinizi biliyorum.
Fotoğraf gelmeden ondan dolayı.
Öpüyorum. He?
on dört Şubat'ta bir fotoğraf gelmedi onu soruyor.
On dört bir tane bir aile fotoğrafı bekliyorduk.
Kutlama oldu mu veya abi biz fotoğrafı görmesek de?
Gör- görüşürüz.
Abi görüşürüz.
Hadi
Hadi abi.
Anlaşıldı.
çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Sağ ol abi.
Kolay gelsin. Burak. Kolay gelsin.
Sonra.
Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Yani.